Merhaba, ben Natali Yanyan. Bu YouTube kanalımda yoga, Ayurveda, bilinç, Vedik bilimler, yani benim ilgilendiğim, bana iyi gelen ne varsa onlarla ilgili sohbetler yapıyorum, dersler veriyorum ve daha birçok şey inceleyebilirsin ve hoş geldin. Bugün küçük bir sohbetimiz var. Birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir söz okudum ve bunlarla ilgili konuşmak istedim. Diyordu ki, kendini bilmek yaşamımızda yaptığımız, yapacağımız en zor şeydir. Çünkü bıçak kendisini kesemez. Ateş kendisini yakamaz. Ve ayna kendisini göremez. Göz kendisini göremez. İşte tam da bu yüzden bilinç kendisini bölmeden göremez. Yani zihin birçok parçalara bölünerek kendini tanımlamaya çalışıyor. Çünkü bir bütün olarak kendi kendini görebilme yeteneği yok. Ve biz kendini tanıma çalışmalarıyla her ne yapıyor olursanız olun, yoga olabilir, tasavvuf olabilir, zen olabilir, Tao olabilir ve daha birçok dünyada var olan eski kadim bilgilerden tutun, yeni çıkmış, yine modern zaman insanına uygun birçok teknikler olabilir. Ama esas amaç ne? Neden arayış içerisindeyiz? Kendi günlük işin içerisinde, günlük yaşam içerisinde yaşadığımız çıkmazları çözebilmek, istemediğimiz durumları değiştirebilmek ya da içten gelen bir güdüyle daha içe dönebilmek, derine inebilmek, özü, benliği tanıyabilmek ya da belki Yaradan'ı, Tanrı'yı, Allah'ı tanımak, çözmek, onunla e, iletişim kurabilmek, yaklaşabilmek için ilahi amaçlarımız, içsel amaçlarımız, maneviyatla ilgili amaçlarımız ya da belki sadece şifalanmakla ilgili amaçlarımız olabilir. Yani tüm bu e, amaçlar, arayış, sebepler parmak izimiz kadar özel aslında. Ve kendimizi bu konuda önce bir belki soru sormalıyız. Ben ne arıyorum ve neden arıyorum?
Tabii ki bu, bu arayış içerisinde zaten kendini tanıma halinin, o kendini tanıma yolculuğunun bir parçası olacaktır. Çünkü sorular cevapları da getiriyor ve ne kalitede sorular sorduğumuz cevaplarımızın da kalitesini etkiliyor. Bıçağın kendini kesememesi, ateşin kendini yakamaması ve gözün kendi kendini görememesi gibi kendimizi tanımak, madem bu kadar zor, peki nasıl mümkün? Bize en doğru gelen tekniği, yolu, yöntemleri bulabiliriz. Hani dedik ya, bilinç de kendisini bölerek görebiliyor. Çünkü doğrudan kendisine bakamıyor, gözün kendini göremediği gibi. İşte biz bu parçalarımızı tanıyabiliriz. Kendimizi nasıl böldüğümüzü, kendimizi nasıl tanımlandığımızla önce başlayabiliriz. Bu mesela sen kimsin dediklerinde kendini nasıl tanımlıyorsun? İşte ismini söylersin, işte birinin eşiyim, kızıyım, oğluyum veya doktorum, işte mühendisim, yani mesleğimizi söyleyebiliriz. Ya da Yeşilköylüyüm, işte İstanbulluyum, Adanalıyım gibi. Hani memleket nere diye sorarlar ya mutlaka. Çünkü orada bir yakınlık doğuyor. Bizim o kendimizi tanımladığımız sıfatlarımızla olan ve başka insanlarla olan benzerliklerimiz bizi yakınlaştırıyor. Çünkü insan kendisine benzeri arıyor aslında. Kendisine benzer olanı yakın buluyor. Çünkü zihin tanıdık şeylerle, benzer şeylerle kendisini güvende hissediyor. Bu sadece dışarıda değil, kendi zihnimizin içinde de böyle. O yüzden birazcık farklı şeyler yapmak, çok değişik yöntemler denemek zor gelebiliyor bize. Çok da yani cesaret edemeyebiliyoruz. Bu yüzden birazcık sınırlarımızı önce keşfetmemiz gerekiyor. Yani benim cesaretim nerede bitiyor? Sınırlarım nerede? Nereden ötesine geçmeye çekiniyorum? O sınırı keşfedip eğer doğru şekilde görebilirsek, doğru gözlemleyebilirsek, ancak o zaman bir adım sonrasına geçmekle ilgili şöyle bir bakabiliyoruz o uçurumdan aşağıya. Çünkü artık uçurumun tam kenarındayız ya, sınırı bulduk ya. Ondan öncesinde belki daha uçuruma kilometre, kilometrelerce yer var. Ama biz onun çok ilerilerini hayal ediyoruz ve istiyoruz diye söylüyoruz. Ama bu olamıyor. Çünkü daha sınırı bilmediğimiz için çok gerideyiz ve onu geçebilmek için oraya gitmemiz gerekiyor. Öyle değil mi?
İşte bugün böyle <laughs> bir sohbet oldu. Kendini tanıma yolculuğu dedik. Ee, gerçekten zor ama imkansız değil. Zaten insanın, insanın potansiyeli bu. Bu yüzden başımıza bu kadar şeyler geliyor. Bu yüzden yaşamımız bu kadar inişli çıkışlı ve birçok olaylara, birçok durumlara, birçok duygulara ve düşüncelere sahip. Bir taraftan öğreniyoruz. Öğrendikten sonra başka bir öğrenme başlıyor. Yani hiç bitmeyecek bir süreç haline geliyor. Önemli olan galiba derslerin tekrarlanmaması. Bunun için de yaşadığımız deneyimi iyice sindirmek, onunla büyüyerek, genişleyerek ilerleyebilmek. Büyüdüğümüzde ve genişlediğimizde aldığımız deneyimlerle, derslerle o zaman çok daha fazlasına hazır hale gelebiliyoruz. Evet, bugün bunları düşünelim. Görüşmek üzere. Namaste.